Evet arkadaşlar, bugün Neşeli Bardaklar oyununu tanıtacağız. Bak gördüğünüz gibi Rücü Bamba da yanımızda.
Rücü Bamba çekil.
Artı 5 yaşta olsa çocuk oynuyor.
Evet.
Bu bir zeka oyunu. O da hatırlatayım.
Rücü Bamba'dan dolayı, Rücü Bamba'dan dolayı.
Evet arkadaşlar bugün.
Savaş çıktı, savaş çıktı. Rüzgar, rüzgar, rüzgar.
Evet, bugün Neşeli Bardaklar oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Ve en az 6 kişilik oynanan bir oyun. Üzerime doğru.
Rüzgar'cığım dur, bekle de abi açsın.
Hayvan gibi saldırıyor.
Rüzgar açsın, abi açsın. Otur sen de oraya.
Baba.
Otur da açsın abi. Otur, otur. Sen de mi?
Açıyorum, bir de zil sesini duydu ya.
Oo, kim var? Hadi bakalım, evet.
Hocam dur dur dur, kapağını açayım çocuğum.
Rüzgar bir dakika, bir dakika Rüzgar. Rüzgar.
Kapağını açacağım. Kapağını. Zil için kavga var. Zil benim, zil benim, zil benim.
Rüzgar oturur musun? Rüzgar oturur musun? Rüzgar oturur musun?
Zil benim.
Bu tanıtımı nasıl yapacağız ben de bilmiyorum.
<laughs> Evet, annem gelirse belki rüzgar alabilir. Belki bizi kurtarabilir.
Evet, şimdi anlatmaya başla Doruk'cum.
Ama galiba kafasını salladı.
Doruk'cum anlatmaya başla.
Evet, böyle minik bardaklarımız var gördüğünüz gibi. 4 renk, 5 rengi var.
Renkli renkli.
Siyah, kırmızı, mavi, mavi, yeşil ve sarı.
6 mıydı? 6 demiştim.
Evet, 6 6.
Hı, tamam.
Evet, bu da böyle.
Herkes bir renge oynuyor değil mi? Herkes bir renkte oynayabiliyor.
Evet.
Hı.
Bakın böyle resimlerimiz var. Bu resimler mesela siyah diyelim.
Yaklaştır bir. Şöyle döndür bir.
Siyah,
Hı. Yeşil.
yeşil, kırmızı, yok ya.
Kırmızı. Sarı mı?
Kırmızı, sarı, sarı, mavi.
Döndürür müsün? Mavi.
Evet, burnunu sarı alıyor.
Onu şeyi açar açmaz, resmi açar açmaz oradaki görülen renk sıralamasına göre en önce yapan yaptıktan sonra zile basıyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet, üst.
Evet, başladı.
Evet.
Yeşil, mavi, kırmızı, siyah, sarı.
Yeşil,
Hoppa! <laughs> Rüzgar kim kazandı? Baba kazandı. Şimdi gösteriyorum. Hazır mıyız? Rüzgar sen de hazır mısın Rüzgar? Başla.
kırmızı, yeşil, sarı, mavi, siyah.
Oo, kaybettik, kaybettik, kaybettik.
<laughs> Sonunda bir tane.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi gizemli bir yarışmacıyla yarışıyorum.
Evet. Sorunuz geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Biraz farklı bu. Buyurunuz.
Alttaki mi üstteki mi?
Evet arkadaşlar, şimdi gizemli bir yarışmacıyla yarışacağım. Görden gelsin kartımız.
Geldi, buyurun.
Sarı, yeşil, kırmızı, mavi.
Evet, bakın yarışma burada.
Kim kazandı?
Ha, gizemli, evet.
Gizemli yarışmacı. <laughs> Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Hazır mısınız?
Sen seç babacığım.
Evet, seçiyorum. Geliyor. Buyurun.
Hı, yeşil, sarı, mavi, siyah, kırmızı.
<laughs>
Ama ters.
Tamam.
Evet, şimdi farklı bir şey geliyor. Hazır mıyız? İpucu 1. Tüm bardaklar üst üste sıralıdır.
Tamam.
İpucu 2. Mavi bardağın altında yeşil bardak. Sarı bardağın üstünde siyah bardak vardır. Tamam mı?
Daha bitmedi ki.
<laughs>
Daha bitmedi ki.
İpucu 3. Rüzgar, çekilir misin Rüzgar? Rüzgar bozdu oyunumuzu. 3 geliyor. Şimdi bak 2'yi tekrar ediyorum. 2 yapıldı mı?
Evet.
Mavi bardağın altında yeşil bardak. Sarı bardağın üstünde siyah bardak vardır. Heh. Kırmızı bardağın altında siyah bardak, üstüne yeşil bardak vardır. Kırmızı bardağın altında siyah bardak, kim bastı? Üstüne yeşil bardak vardır. Birisi yanlış, birisi de. İndir bakayım aşağı doğru. Kan. Birinizin yanlış.
Evet.
Kartı bulalım.
Evet, buyurun kartı veriyorum. Bakın.
Tamam. 3 nonluk kart var mı burada? Öyle mi yoksa buradan mı buluyoruz?
Oradan bakacağız.
Ha.
Bardaklar üst üste sıralıdır. Mavi bardağın altında yeşil bardak. Sarı bardağın üstünde siyah bardak. Kırmızı bardağın altında siyah bardak. Üstünde yeşil bardak. Ben nereye çektim ya? Hazır mıyız Doruk?
Evet.
Tüm bardaklar üst üste. En altta sarı bardak. En üstte yeşil bardak var. Siyah bardağın altında kırmızı bardak. Üstünde mavi bardak var.
Ben bir türlü anlamadım ki.
Abi gibi yap sen de.
Hadi yap Rüzgar.
Yap, yap ve zile bas.
Yap.
Zile bas. Bas zile. Bas zile Rüzgar. Zile bas. Bas zile Rüzgar, zile bas. Bas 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 bas. Aferin. Alkış Rüzgar'a bir alkış. Rüzgar'a bir alkış.